Evet sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, tekrardan merhabalar. Bugün nisan ayına özel bir kahve bakımı gerçekleştireceğim sizler için. Sizler adına niyet ettim. Güzel, mutluluk verici bir ay olmasına niyet ediyorum. Güzel bir nisan ayı olsun her biriniz için. Bir yerlerden bir şeyler çıkıyor, ediyor ama belli değil. Yani bazı arkadaşlar demek ki sıkıntılarınız var. Bunlar böyle zamanla kaybolabilir. İşte borç vardır, zamanla ödenebilir. Limonilik vardır birisiyle aranızda ve zaman içerisinde hani direkt hani barışalım hadi demeye gerek kalmadan hani zamanla böyle bir düzelme, sağlıkta bir iyileşme olayları olabilir. Hemen şöyle sizlere fincanınızı bir göstereyim. Bakın. Bakın iki şey var burada açıkçası. Birincisi bir adım atmışsınız. Güçlü bir adım ve bir kağıt işine arkadaşlar başlıyorsunuz. Ve bakın burada da uzanıyorsunuz. Bir böyle ım, diz kapağınızı hafiften kırmışsınız. Bu sizin şu anda büyük bir olayın hemen öncesinde dinlenmekte olduğunuzu, yani düğün olacak hemen öncesindesiniz. İş kuracaksınız, bir şeylerde böyle sonuç elde edeceksiniz. Hemen o olayların öncesindeki o işte her şeyimi hazırlıyorum, eşyaysa toparlıyorum, eğitimse eğitim de alıyorum, ilgileniyorum. O asıl büyük olaya, büyük güne işte mahkemedir, sağlık olaylarıdır hazırlanıyorum dediğiniz bir dönem olduğunu söyleyebilirim. İşte o büyük olayın hemen öncesinde gözüküyorsunuz. Burada da bakın burnunuz uzun gözüküyor. Bu da sizin girişimci yönünüzü, işte bir şeylere başlayacağınızı ifade ediyor. Yani güzel bir dönem. Artı onun dışında arkadaşlar bakın böyle kol pazılarının olduğu yer, böyle dirsek gibi düşünün ve hani şurası kısa görünmesi önemli değil ama elinizi biraz böyle yumruk yapmış gözüküyorsunuz. Bu sizin e, biraz sinirli, biraz sert, biraz otoriter olarak e, hani şöyle düşünebilirsiniz aslında, hani yeter artık, bundan sonra benim dediklerim olacak. İşte masaya yumruğumu vuruyorum. Demek ki ben artık dinlenmek istiyorum. Yani sesimi dinletmek istiyorum. Biri beni dinlesin istiyorum e, dediğiniz bir olay olabilir. Bu işte çok fazla bu kağıt olayıyla ilgili değil de sanki siz bir süreçten geçiyorsunuz, bir süreçten geçebilirsiniz. Ee, ve bununla ilgili insanlara diyorsunuz ki ya bakın ben şu anda bir iş, eğitim, sağlık, bilmem ne bir şeyleri düşünüyorum. Belki psikolojik açıdan bir durumunuz var. Ya bakın ben böyle bir dönemden geçiyorum ya da şöyle şöyle planlarım var ve ben böyle maddi manevi bir yükün altına gireceğim ya da böyle bir yükün altındayım. Hani bundan sonra işte politikam şu şu şu, para biriktireceğim, şöyle yapacağım, böyle yapacağım, haberiniz olsun, sonra kimseye sürpriz olmasın. Böyle sesinizi bir dinlettiğiniz olaylarınız var. Zaten gelecek kısmında demek ki siz ileriyi düşünerek böyle güçlü adımlar genel olarak ve böyle masaya yumruğunuzu vurduğunuz bir dönemdesiniz. Normalde şöyle olabiliyordu. Birileri sizi dinlemediği zaman karamsar oluyordunuz. E sizinle mi uğraşacağım be deyip kenara çekilebiliyordunuz. İşte bir karamsarlık oluyordu. Uzaklaşıyordunuz ortamdan. Ama şimdi öyle bir şey ki aman üf, dinlemezseniz dinlemeyin deyip kenara çekileceğiniz bir şey değil. Sizin için de çok önemli. Hani çoluk çocuk da olabilir. Hani onlarla ilgili bak beni dinle. Sana son kez söylüyorum. Önemli bir dönemden geçiyorsun çocuğum ya da ailem. Hani beni dinleyeceksin. Olayı biraz var. Onu da söyleyelim. Ee, ve birisi arkadaşlar biraz sizin hani dedim ya bir büyük olayınız var ve hemen onun öncesindeki hazırlık dönemindesiniz diyerekten. Bu kişi de böyle birazcık araya kaynamaya çalışabilir. Yani şöyle, sen evleneceksin, bir sürü eşya alacaksın ama bak fazladan böyle eşya var, sen onu al, işte yeni aldığını bana verirsin. İşte sen gideceksin, senin buradaki eşyaların kalsın, sen git kendine sıfırdan masraf yap, buradakilerin hepsini ben alayım. Ya da sen bunları al, zaten kendine alacaktın, bana ver onları, bana al gibi. Yani bir şekilde maddiyat olur, maneviyat olur, kendine biriktiriyorken bana da biriktiriver arada paraları gibi. Yani artık aklınıza ne gelirse. Ya da kendinize göre alın. Biraz dediğim gibi sizden böyle bir e, faydalanmak isteyenler, hem de ilerleyen dönemlerde kazanacağınız paralar, artılarınız, işte belki bir şeylerden faydalanıyorsunuz, bir ürün kullanıyorsunuz. E, bana ver, bana da ver yarısını, şimdi almayayım ben, hem de denemiş olurum gibi. Yani sizden böyle bir beklenti içerisinde olan birisi gözüküyor. Devam ettiğimde zaman arkadaşlar burada çok bariz belli bir şekilde bir timsahın kafa kısmı gözüküyor. Zaten sol tarafta. Şimdi normalde timsah tahmin edeceğiniz üzere yalancı, kandıran, gerçekleri gizleyen ve sizi böyle tuzağına çekmeye çalışan bir insanı anlatıyor. Bu yüzden hani şudur budur demek doğru değil ama genel olarak dikkatli olmanız önemli. Daha önceden siz bu tuzağa ya da hanedeki akrabalardan birisi bu tuzağa düşmüş. Bu evlenme vaadiyle kandırılma, işte bizim şirketimiz şöyle kurumsal böyle bir şey, işte telefonda dolandırıcılar olabiliyor. İşte gitti birisine güvendi, bir şeyini verdi, emanet etti, burada bir sıkıntı yaşadı.
Şimdi dediğim gibi sizi böyle avıymışsınız da tuzağına çekmeye çalışan birisi olabilir. Bunu aşk hayatında da belki hani siz deneyimlediniz ya da başka birisi deneyimledi. Seni çok seviyorum, evleneceğiz bilmem ne dedi ama bir baktınız yani benimle zaman geçiriyorum, sadece kaçırmamak için bana ciddi ciddi konuşuyordu. Biraz böyle bir durum var. Belki bunu iş yerinde yaşadınız ya da başka alanlarda. Size böyle sözler, yeminler, o ımm, sağlık kurumu belki de bir şeyler söyledi söyledi, arkası fıs, hiçbir şey yok. İşte bu tarz bir olay olmuş. Şimdi tekrardan bununla ilgili bir şeyle karşılaşabilirsiniz. İşte bu sefer daha tecrübelisiniz. O insanın ya da insanların işte geçmişte belki akrabalarla ilgili bir şey oldu. Elden böyle malınız falan alındı. Eee, artık daha dikkatlisiniz. Belki geçmiş evliliklere baz alabilirsiniz. Arkadaşlıkları da ona hakeza. Şimdi burada arkadaşlar bir şeyleri bekliyorsunuz. Sanki bu nisan ayında beklentinizi ikiye bölün. Biri küçük bir parça olsun, biri büyük bir parça olsun. Yani küçük parça haber olabilir. İşte ufak bir miktar para olabilir, bir ufak geri dönüş olabilir, bir mail olabilir, bilemiyorum. Geliyor. Hmm, evet, nisan ayında, e, bu beklentimle ilgili, niyetimle ilgili küçük bir parça geldi. Hop, bunu aldım, kabul ettim. Arkaya, yani sırtımın oraya, arkaya doğru koydum. Şimdi önümde daha büyük bir parça var. Yani asıl işte mahkeme için başvuru yaptım. Okey, tamam. Şimdi önümde asıl mahkeme olayı var. Yani daha büyük bir olay var. Bu tarz bir dönemin içerisindesiniz. Artı buradasınız ve birisine çiçek uzatıyorsunuz. Bu genellikle ya affetme, affedilme olaylarını, aşk olaylarını, arkadaşlıkları, özellikle sağlık açısından birisine ziyarete gitme gibi tebrik, saygı duyma, bu tarz olayları biraz anlatıyor çiçek. Yani bunun için belki birisine gidebilirsiniz. Devam ettiğimde burada bakın kanatları sönmüş bir kadın var. Kısa boylu bir kadın ve gözleri belli yani. Hani biraz demek ki böyle irici bir kadın olabilir ama kanatları sönmüş. Bu kadın artık çabalamaktan yorulmuş. Diyeceksiniz, aa bu benim annem, aa bu benim işte partnerim ya da diyeceksiniz, aa evet bu benim diye de bilirsiniz. Böyle bir kadın artık kanatları aşağı doğru ve bu kadın bir şeylerden elini eteğini çekmeye başlıyor. Yani annedir, belki sizinle çok uğraştı, çabaladı dediğinde evet çok memnundur sizinle uğraştığı için ama artık yorulduğu için ya sen artık yaparsın kendin ya deyip kendini çekebilir. Çünkü bu kadın biraz savaşmaktan, uğraşmaktan, belki millete laf anlatmaktan yorulmuş olabilir. Biraz kendi köşesine çekiliyor diyebilirim. Bunun dışında burada size çok böyle güzel bazı haberler gelebilir. Özellikle geçmişten kalma, işte mal mülk vardı, miras vardı, bir ilişki vardı, çözemediğiniz problemler vardı birisiyle. Belki nisan ayında bunu karşılıklı oturup çözebilirsiniz ki onunla ilgili çözüm döneminiz zaten gözüküyor.
Ee, gene size böyle geçmişten kalma, özellikle mal, miras ya da böyle kapalı sandık içerisinde olan, yani beni terk etti ama niye ettiğini bilmiyorum. Bende mi problem vardı? Söylemedi. Demek ki kendi içindeki bir şey ama bilmiyorum, işte kapalı bir sandık bunun gibi. Veyahut da ya ben o zamanlar eğitimime devam etmedim ya da o zamanlar spor vardı, bilmem ne vardı, hobim vardı, devam etmedim. Belki devam etseydim şu anda maddi manevi açıdan süper bir konumda olabilirdim. Acaba devam etsem ne olurdu? İşte bununla ilgili bu gizli sandığı açabilirsiniz. Şimdi buraya geldiğim zaman burada arkadaşlar çok büyük bir güneş doğuyor. Ve bu koca güneşin doğuşu en başta hani burada dedik ya sizi kandırmak isteyen insanlar falan olabilir diyerekten. Güneş doğduğu zaman yolda çukur mu var, ot mu var, başka bir şey mi var, bunların hepsini görebilirsiniz. Haliyle de kandırılma şansınız çok çok azalır. Demek ki bu dönemde evet kandırmak isteyen insanlar olabilir. Ama siz bunu gördüğünüz zaman e, bu kişinin tuzağına düşmediğiniz sürece o kişi istediği kadar yalancı, dolandırıcı, işte aldatıcı bir insan olsun. Hiçbir önemi yok. Çünkü siz bunları görebiliyorsunuz. Niye? Çünkü önünüz açık gözüküyor. Daha doğrusu güneş var. Artı genel olarak haneye de bir ferahlık, bir şifa, bir hani önümü görebiliyorum artık. Bir hani dedim ya gizli bir ya da kapalı sandık var. Hmm, ve bu açılıyor. En azından kapalı kapılar açılıyor diyebilirim. O karanlıklar gidiyor diyebiliriz. Bazı şeyler böyle yeşermeye, açılmaya başlıyor. Tabii ki birisiyle aranızda böyle bir soğukluk varsa o buzları da yine eritebilir. Ve bakın burada dedim ya birisi sizin böyle üstünüze üstünüze geliyor diyerekten ve sizden bir çıkarı var diyerekten bakın ağzına bakın. Şimdi şuraya bakıyorum, ne görüyorum? Çok güzel bir arkadaşlar hilenizi görüyorum maşallah. Ve sizi gelecekle alakalı bir konuda özellikle aydınlatıyor. Bu arada genel olarak fincanınız bayağı güzel. Yani bir şeylerin parça parça gelebilme ihtimalleri, karşılıklı konuşup bir şeyleri çözmeniz. Artı içinizin bu şekilde e, aydınlanması. Bakın sıkıntılar geçmişe doğru gidiyor. Yani sıkıntı mı var? Ve geçmişten gelen bir şey mi? Halledebiliyorsak o sandıkla birlikte açarız, hallederiz. Olmuyor mu? Kapatırım, atarım denize, bana ne, kim uğraşırsa, kim bulursa onun <laughs> derdi olsun deyip böyle bir şeyleri artık kendi üzerinizden atıyorsunuz. Dediğim gibi yumruğunuzu vuruyorsunuz, bir adım atışlarınız, bir şeylerde böyle bir girişimci, e hadi yapayım, e hadi bir bakayım, bir uğraşayım, bir deneyeyim bakalım, bir kaydolayım, beğenmezsem işte bir görüşeyim bakayım, beğenmezsem devam etmem gibi bazı olaylarınız olabilir. Hanenizin içi açıldı. Bu da sizin çok fazla konuşulacağınızı ifade ediyor. Yani bu nisan ayında sizin Bazı olaylarınız, gelişmeleriniz, tabii ki diyeceksiniz, aa benim düğün işim var, aa ben işte hamilelik olaylarım olabilir, işte şöyle bir sonuç almayı bekliyorum. Yani tabii ki kolektifte özellikle böyle şeyler varsa ve çevre biraz bununla ilgili konulara hakimse tabii ki aa ne oldu işte Oğlak Burcu şu sonucun ne oldu? İşte sizden böyle güzel sürprizli e, haberler, güzel sağlık haberleri olabilir. E haliyle çevre de bunu öğrenebilir ve karşılıklı olarak hani iş görüşmesinden tutun, e, karşılıklı olarak iki ailenin, iki şirketin, iki hani e, grup insanın tanışması, kaynaşması, dedim ya birileri gelebilir böyle misafir gibi belki de. Hani e, bu tarz olaylarınız olabilir çünkü ailenin içerisinde birileri gözüküyor ve biraz etraf kalabalık. Hmm, bir de birisi aslında konuşmuşsunuz. Sizin için hiçbir sıkıntı yok. Diyeceksiniz ki belki bu kişiyle ilgili konuştuğunuzda ya bir sıkıntı yok, biz aramızda hallettik. İşte evladımla aramızda bu konuyu konuştuk. Benim masaya yumruğumu vurduğum bir konuyla ilgili. O da tamam dedi. Bence de tamam, sıkıntı yok. Ama bu kişi arkadaşlar sadece sizi kırmamak için tamam evet demiş. Belki uygulayacak, belki uygulamayacak ama şunu söyleyeyim. Bu kişi size biraz arkasını dönebilir. Yani size küsmüş. Siz onu işte niye öyle bir şeye zorluyorsunuz gibisinden. Aslında zorlama değil, belki iyiliğini düşündüğünüzden, sağlığını, geleceğini düşündüğünüzden böyle bir şeyler söylüyorsunuz. Ama kişi sizin hani onun iyiliği için şöyle yap, böyle yap demenizi sinir, işte siz onunla kavga ediyormuşsunuz gibi algılayabilir. Bu arada bir, iki, üç tane güzel akışlarınız var. Maşallah diyorum. Çok güzel görünüyorlar. Bu arada biraz e, yavaş. Şunlar şu o kadar, şu o kadar değil de şu bir tık yavaş. Bu muhtemelen hani dedik ya önce bir parçasını siz hallediyorsunuz, arkaya koyuyorsunuz. Sonra ilerleyen dönemlerde biraz daha bir şeylerin çözümü var gibisine. O gözüküyor. Bir de arkadaşlar şuradan bahsedeyim. Bir yatak var burada. Açıkçası bakın yatağın baza başlığı ve hani yatağın devamı gibisinden. Ee, bir şey daha var ama onu söylemeyeceğim. Çünkü onu söylediğim zaman çok nadiren çıkıyor. Ee, ben kötü bir insan oluyorum yorumlarda aniden. Sanki bir şey yapmışım gibi. Ee, o yüzden hiç ona girmeyeceğim ama şunu söyleyeyim. Burada bir yatağın olması tabii ki evlilik, hani tabii ki karşılıklı tutku, artık anlayın. <laughs> Ee, bunları anlatıyor. Sünnet düğünleri, normal hamilelik, gebelik, bu tarz olayları ve yer değişimleri. Çünkü bir başka yerde yatıyorsunuz, sonra bir başka yatakta yatıyorsunuz. Haliyle bir yer değişimi. Şehir olur, misafirlikli olur, başka bir şey için olur. İki gün gider bir otelde kalırsınız çünkü o şehirde işiniz vardır. Bu tarz bir olayınız bile olabilir. Hani böyle genel yer değişimlerini de beraberinde getiriyor. Ve hani ufaktan söyleyeyim, sağlık açısından biraz dinlenmeniz gerektiğini, hem fiziksel hem de zihinsel açıdan biraz hani mola vermeniz gerekiyor hayata şeklinde bir ifadeden bahsedebiliriz. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde.
Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.